Kute TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber portakal çatlamış kurabiye yapacağız. Hemen başlayalım. Malzemeleri sayacağım ilk önce. Malzeme için 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı portakal suyu.
Portakal rendesi.
Evet, duymuş olduğunuz gibi portakal rendesi. 1 adet kabartma tozu, pudra şekeri, un. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. O zaman hemen geçelim. Portakalları yıkayalım. Sonra da portakalın kabuklarını rendeleyelim. Biz portakalın daha çok olması için, daha çok portakalı sevdiğimiz için portakalın kabuğunun rendesini daha fazla tuttuk. Ancak siz istemiyorsanız daha az yapabilirsiniz. Şimdi bir çay bardağı toz şekeri içine ilave edeceğiz. Ve güzelce karıştıracağız. İçine yumurta kırıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Her yere dağılması önemli. Mikserden yardım alarak çırpıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra, çırptıktan sonra içine birazcık sıvı yağ ve kabartma tozu eklenecek. İçine sıvı yağ ekleniyor. Bir bardak sıvı yağ. Ondan sonra portakallarımızı sıkıyoruz. Sıkmış olduğumuz portakal sularını önceden yapmış olduğumuz karışımın içine bırakıyoruz. Kabartma tozunu açıyoruz. Unumuzu da çıkarıyoruz. Kabartma tozumuzu bir elek yardımıyla karışımımızın içine döküyoruz. Ardından ölçülü olarak azar azar un ekliyoruz.
Çok çabuk olmayacak ve aynı zamanda ele yapışmayacak bir hale getirmek için uğraşıyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. Tekrardan kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. İçine tekrardan un karıştırıp karıştırmaya bırakıyoruz. Tekrardan un ekliyoruz. Fırından tepsimizi çıkarıyoruz. Yağlı kağıdımızı da üzerine seriyoruz. İçine pudra şekeri dökeceğiz. İçine dökeceğiz dediysem üstünü kaplayacağız. Elimize bir top alıp onu pudra şekerine buluyoruz. Ardından tepsimize gönderiyoruz. Bu şekilde birçok top yapıp unuyoruz ve tekrardan koyuyoruz. Tepsimizi dolduruyoruz. Haydi biraz daha. Hemen fırınımızı ayarlıyoruz. Fırınımızı 180 derecede alt üst derecede pişiriyoruz. Şimdi fırına gönderiyoruz. 10-15 dakika sonra yolculukları bitecek. Annem ile Keşif Dünyası, KUTETV, 6 yaşında. Abone ol, beğen, paylaş, yorum yap. Unutma, sevgi paylaştıkça çoğalır. Elif'le yemek tarifleri devam edecek.
Elif'le Yemekteyiz'i kaçırmayın. Acaba 5. bölümde bizi neler bekliyor? Elif'le ders zamanını kaçırmayın. İkinci yazılılar geliyor. Kitap okuma saatinde kaçırmayın. Kitapta neler yazıyor? Sen de evrende bir iz bırakmak istiyorsan neden Kuti TV'de değilsin? Haydi gel aramıza. Elif'le yemek tarifleri devam ediyor. Elif'le yemek tarifleri devam edecek. Kuti TV yılbaşı kuşağına abone oldun mu? Haydi abone ol. Yılbaşı geçince eski Kuti TV geri dönecek, merak etme. Ama cuma günü çok güzel olacak. Kuti TV ile yılbaşına girmek ister misin? Haydi acele et ve abone ol. Kuti TV küçük müzisyen piyanisti kaçırma. Her gün öğreneceğin notalar var. Sen de öğrenebilirsin. Şimdi do'yu çal bana. Evet bak bu do. Tamam sen çalma be. Tamam bu do. Şimdi sen göster bana do'yu. Heh, bas bakalım. O do, tamam mı? Eğlenceli içerikler senin olsun. Ve aynı zamanda da 2022. Elif'le yemek tarifleri devam edecek. Sakın bir yere ayrılma. Elif'le yemek tarifleri devam ediyor. Evet bakın şu şekilde güzelce kabardı kurabiyelerimiz.
Kurabiyemiz pişerken saatlerimiz 14.48'i gösteriyor. Siz de margarin kurabiye yapmamızı sevdiniz mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çocuklarınız okuldan gelene kadar yetiştirebilirsiniz. Beslenme çantalarına koyabilirsiniz. Hastayken portakal yemezlerse bunu verebilirsiniz. Bağışıklıkları güçlenir. Yakında. Yakında hamursuz yapımı da geliyor. Bakın nasıl da kabarıyorlar. Birazcık süre geçen kurabiyelerimiz hemen altına bakmak için geri açıyoruz. Piştiğini gördüğümüz kurabiyelerimiz artık fırından çıkmak için hazır. Evet. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oldu. Lezzeti de harika. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.